Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Şiddetli depremlerle karşı karşıya kaldığımız bu günlerde müşahede ettiğimiz, gördüğümüz bir şey var. Eğer bir binanın direkleri ve kolonları sağlam ise o bina kolay kolay yıkılmıyor. Ama eğer binanın kolonları, direkleri çürükse bina ufak bir sarsıntıda hemen yıkılıyor. İşte beş vakit namaz da böyledir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki: "Es-salatu imadu'd-din." Namaz dinin direğidir. Femen ekâmeha fekad ekâmed-din. Namazı ayağa diken, dosdoğru bir şekilde şartlarına riayet ederek, vakitlerine riayet ederek kılan kimse dinini ayağa dikmiş olur. Ve men terakeha fekad hedemed-din. Namazı terk eden dinini yıkmış olur. Namazsız bir Müslümanın imanı direksiz ev gibidir. Her an yıkılabilir. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem inne evvele ma yuhasebu bihil abdu min amelihi salatuhu. Kulun kıyamet gününde ilk hesaba çekileceği ameli namazı olacaktır. Eğer namazı düzgünse ondan sonraki hesaplar daha kolay olacaktır. Eğer namazında problem varsa ondan sonraki hesaplar daha da zor olacaktır buyurmuş Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Değerli kardeşlerim, namaz her türlü kötülüğe karşı engeldir, kalkandır. İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Muhakkak ki şartlarına riayet edilerek kılınan namaz kişiyi bütün kötülüklerden alıkoyar. Bizler namazı koruyup muhafaza edersek namaz da bizi korur, muhafaza eder. Neden korur? Cehennem azabından korur ve diğer kötülüklerden korur. Mümin eşittir namaz demektir. Ama ne garip ki biz Müslüman adama namaz kıl diyoruz. Bu ne kadar büyük çelişkidir. Değerli kardeşlerim, ülkemizde yapılan anket çalışmalarına göre en iyi sonuçlar ele alındığında Türkiye'mizde günde vefat eden 1000 kişiden 700 kişi 5 vakit namazını kılmayanlardan. Bu 1000 kişiden 910 kişi sabah namazını kılmayanlardan. Allah bize rahmet eder mi? Evet değerli kardeşlerim, namaz çok çok önemlidir. Ancak şu deprem felaketinden sonra hamdolsun demek ki kardeşlerimiz gereken vaazı almışlar ki bu YouTube aracılığıyla yorumlardan hocam namaza başladım, ne yapmam gerekir? Hocam namaza yeni başladım, şu konuda bilgi verir misiniz şeklinde ciddi mesajlar almaya başladık. Bundan dolayı Allah'a hamd ediyoruz. Zaten musibetler kişiye nasihat ederse o zaman gereken ders alınmış demektir. Ama musibet geliyor, hayatımızda hiçbir değişiklik yoksa Allah bize rahmet etmez değerli kardeşlerim.
Bu minvalde bu kanalda daha önceden namazla alakalı birçok video paylaştım. Namaz nasıl kılınır, istibra, abdest, gusül, namazda yapılan hatalar vesaire. Bir sürü video çektim ama kardeşlerimiz özellikle namazların nasıl kılınacağıyla alakalı detaylı bir video istediler. Biz de inşallah bundan sonra pazartesi günleri akşamı sabah namazından başlayarak inşallah 5 vakit namazı tüm detaylarıyla anlatacağız. Vakti ne zamandır? Hangi vakitte kılınması daha önemlidir? Hangi rekatlarda hangi sureleri okumak daha güzeldir gibi böyle aklınıza takılan soruları fazla uzatmadan kısa bir şekilde inşallah pazartesi günü itibariyle sabah namazıyla başlıyoruz ve böylece inşallah namazları anlatmış olacağız. Namaza yeni başlayan kardeşlerimiz özellikle şu videoyu mutlaka dinlesinler. Yine namazla alakalı merak ettiğiniz diğer videoları da şu bölümden izleyebilirsiniz.